Smoke. Open up the sky.
Helal oğlum. Reyna çok geride oynama, adamı destekle.
Molly. It's you and me.
Gekko'dan sonra. Tamam.
O yüzden geriden oynuyordum. Amına kodumu çocuğu, ben niye dinliyorum?
Helal lan.
Anasını sikeyim.
Sandım sen yedin.
Yok kanka şaka gibi ya. Sen öldün diye ben yedim ultiyi.
Now we're
Ah siktir yalandan vurdu amına koyayım.
Launching smoke.
Beni görüyoruz.
Son saniye.
Oturdum halde şey yaptım ha. Şeye gelecekler gibi hissettim. B'ye gelsin söylesene direkt.
Var var. Koşuyor bura.
Smoke's down. Open up the sky. Deep fried.
<laughs> Küfür ediyor.
Dim beacon here. Dim beacon here.
Umarım alay eder.
Ha amına koyayım, o ne kanka? O ne kanka?
Yahu.
Oh, çok zorsun. Amına koyayım, hayatı çok zor.
Smoke's down.
Ananı sikeyim ya. Smoke arkası Deagle. Şerif Panter.
Launching smoke.
İkisi de mi orada?
Büyük ihtimal bilmiyorum.
Sensor trigger.
Şaka Vandal aldı.
Arka dolaşıyor galiba, dikkat.
Vandalı verin bana.
Hiç gösterme, hiç gösterme, hiç gösterme.
Not one left standing.
Değil mi ama?
Smoke içi de özellikle dikkat.
Aramızda sevmem.
Smoke's down. Dim beacon down.
Sağda sağda. Vandalımı al sağda hala.
Ya.
Down you go.
Sky sağda.
Dönsene bunlara. İkisi de burada galiba.
Kanka ikisi de burada aynen.
Atmadım lan.
Benim sağında kutu da vardı orada aynen.
Yavaşlatalım biraz ya.
Bizde Veyle yok mu?
Yavaşlatalım.
Short'tan bir veley var.
Tamam oğlum, adam tek side'de oynayın üzerine.
Gelsene buraya bir daha oynayalım.
Sky'de side.
Sağa bakıyorum, sola bakıyorum.
Kutu değil en son sağda.
Solu aldım ben.
Benim smoke'larım var.
Dön B'ye dön.
Site o da kanka.
B mi dönsek? Ya da oyna amına koyayım.
Eğimi iyi kanka onun tek teke.
Launching smoke.
40 vurdum. Nice.
Helal.
Korkan çocuğu olmaz.
Helal olsun.
Molly. On the money.
Arka arka arka. Arka.
Heh heh anasını siktim ha.
Abi bir saat arkaya baktım biliyor musun? Bir saat arkaya baktım. Allah Allah.
Yine Sky
Odin aldı erkek bozuldu beyler. Bez. A sıkıntı.
yine Sky öldü, kopuyorum ya.
Kanka bir de çıkalım ya.
<laughs>
Sky öldü mü yine?
Ben yine Sky öldü amına koyayım.
<laughs>
Siktir git ya. Hepsi var.
Verdik.
Launching smoke.
55.
Aha. Yok abi ya.
Down and out. Headshot. Molly.
Delirdi yine amına koyayım ya.
Sağında muhtemelen.
Kanka.
<laughs> Yine onu vurdun değil mi?
A'da göt verip duruyoruz. He he. Delirdi yine.
Remember to talk to each other out there.
Arka geldi yine. Mideden arka.
Short var.
Ben main'de kalacağım.
Open up the sky.
Lan <laughs> yine Sky.
Hayır. <laughs>
Bro var.
Çıkar o.
Çözme ihtimali yok amına.
Helal. Sky'ı vurup <laughs> Sky. Nasıldı biliyor musun? Elinde bıçaklı kanka duvarı kırıyor.
Let's ruin their day.
<laughs>
He gördüm. <laughs>
4 defa mı ne öldürdüm çocuğu.
Ee,
Daha. <laughs> Amına koy.
Be.
<laughs> Abi gideceğiz mi?
Trap var burada. Bir tane sağında.
Stim beacon down.
Yok yok. Short'tan geliyor.
Launching smoke.
Bu çocuğun o dilini sikeyim.
Arkadan gelecek bence, sağından gelecek.
Oğlum al lan şöyle, al lan şöyle. Helal sana be. Dönelim mi? Ha, tamam.
3'e 4, 3'e 4'e gelin.
Smoke's down.
Ne olur tek tek dönmeyelim.
Oynuyorum kanka tek o. Kuramadı main taraf. Köşede sağ.
Sağ sağ şurada.
Ren sağında direkt.
<laughs> Al ağzına orospu çocuğu senin, al ağzına.
Tagged and tagged.
Ben arkam.
80.
Molim var, molim var. Hiç gösterme, hiç gösterme. Helal size, elinize sağlık.
Size sağlık.
Was that supposed to be a fight?
Haha ya, <laughs> yala sıka yala.
<laughs> O kayıttaydım maçı biliyor musun?
Maçtı. <laughs>
Of, sadece ulti attığım yerleri keseceğim, küfürleri alacağım bir de. <laughs>
Nasıl bitmiş bakalım maç.
Baba MVP ya.
Çok iyi Maçı sikmiş, maçı sikmiş ya.
Baba MVP. Baba MVP ya. Sky Siken diyorum.